Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için limon soslu kakaolu kek tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. İlk olarak kekimizi yapalım. 2 adet yumurta. 1 su bardağı da şeker ekleyip beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da süt ekleyip çırpmaya devam edelim. Unumuzu eleyerek eklemeye başlayalım. Un markasına göre farklılık göstereceği için ilk olarak 2 su bardağı un ekleyelim. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı da kakao ekleyelim. Daha iyi kabarması için un ekledikten sonra çırpma işlemini bırakıp yavaş yavaş karıştıralım. Kek harcı bu şekilde yavaş yavaş akıyorsa olmuştur. Eğer daha hızlı bir şekilde akıyorsa yarım su bardağı veya 1 su bardağı daha un ekleyebilirsiniz. Yapışmaması için kek kalıbınızı yağlayın.
180 derecede dikkatli bir şekilde pişirelim. İçinin pişip pişmediğini kürdan yardımıyla anlayabilirsiniz. Kürdanı batırdığınızda kuru çıkıyorsa kekiniz olmuştur. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra kek kalıbından çıkartalım. Kekimizi soğumaya bırakalım. O sırada sosumuzu yapalım. 1,5 su bardağı su, 1 adet limon suyu, 1 çay bardağı şeker. Tadına bakarak şeker miktarını arttırabilirsiniz. 2 yemek kaşığı nişasta. Ocağımızı açalım, katılaşıncaya kadar karıştıralım. Güzel bir renk vermesi için 1 çay kaşığından az zerdeçal ekleyelim. Katılaşınca ocaktan alalım. Sosumuzu dökmeden önce süt ile kekimizi ıslatalım. Daha sonra yapmış olduğumuz sosu üzerine dökelim. Kekimizi 1 saat kadar dinlendirelim. Daha sonra üzerine istediğimiz gibi süsleyelim.
Farklı lezzet arayanlar için limon soslu kakaolu kekimiz hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.